Ah, ne yapıyorsun?
Şada, beni çimdiklesene.
Ne?
İyi tamam, ben yaparım. Rüya değilmiş. Sonunda gerçekten Bihan'la evleniyorum. Ah Tanrım, işte sonunda beklediğim büyük gün geldi.
Unutma ki bunun için her şeyden önce bana teşekkür etmelisin Şankar. Senin için ne kadar çok şey yaptığımı biliyorsun.
Sonuçta ben de çok şey yaptım değil mi Şada? Thapki'yi evden attırdım. Ve Bihan'a da ilaçlarla her şeyi unutturdum.
Benim bebeğim düştü de ben de onu alıyordum.
Yoksa sen kapıda gizli gizli konuşmalarımızı mı dinliyordun? Söyle.
Hayır.
Söyle bana ne duydun?
Hayır teyze. Ben bir şey duymadım. Gerçekten.
Bana bak velet, beni zorlama. Ne duyduysan çabuk söyle hemen. Söyle ne duydun? Söyle.
Tamam, söylerim. Ben sadece duydum ki sen Thapki teyzeyi bu evden attırmışsın. Ve babamı hasta etmişsin.
Şada, eğer gidip bunları başkasına anlatırsa işte o zaman evliliğim de suya düşer.
Ama burada kalırsa ağzını açamaz.
Hayır teyze. Ben kimseye bir şey söylemem. Lütfen, lütfen bırakın gideyim.
Gitmek mi istiyorsun ha? Git öyleyse. Git tabii ama ben nereye istiyorsam oraya gideceksin, anladın mı?
Şankar! Şankar!
Eğer sesini çıkaracak olursam benim elimden kimse alamaz seni, anladın mı? Sakın sesini çıkarma Tina. Şankar, sen git Thapki'ye cevap ver, ben de şunu saklayayım. Hadi.
Ne oldu? Neden gelip kapımı çalıyorsun?
Şankar, bugün zerdeçal törenin var ve aşağıda törenin hazırlıkları yapıldı. Ben de senin törenine geç kalmanı istemedim.
Tamam, geliyorum ama sen gerçekten çok değiştin Thapki.
Sonuçta insan hatalarını anlamalı değil mi? İster sen ol, ister ben olayım. Yani demek istediğim Şankar, ben artık bu evdeki her şeyin yoluna girmesini istiyorum. Ve bunun için elimden geleni yapıyorum. Hadi.
İyi tamam, gidelim.
Ben kapıyı kapatayım.
Bırak kapı açık kalsın. Ben bu kapıyı yalnızca Bihan'la düğün gecemizde kapatacağım Thapki.
Gel. Şimdi seni bir yerlere kapatalım.
Baba, annemin fikri gerçekten harika değil mi? Şimdi bizim Tina'ya ne yapacağını anlatmamız gerek.
Ama Tina nerede? Tina! Tina!
Hadi gidip başka yere bakalım. Burada değil işte.
Tamam, gidelim.
Düğünden sonra Thapki bu evden gidecek. Ama benim bu baş belasından sonsuza dek kurtulmam gerekiyor.